Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde size çok severek söyleyeceğiniz güzel bir şarkı öğreteceğim. Eski ders kitaplarında da yer alan, anne ve babalarınızın muhtemelen bildiği bir şarkı bu. Adı Sevgi Çiçekleri. Söz ve müziğini İsa Coşkuner'in e, yaptığı parçamızın en önemli özelliği ölçü sayısı. Ölçü sayısı veya ölçü belirteci dediğimiz e, ölçülendirmesi çok ritmik açıdan zengin bir e, duyum oluşturmuş. Parçamızı beşinci sınıf altmış üç numara, beşinci sınıf ders kitaplarımızdan altmış üç numaralı sayfada, altıncı sınıf ders kitaplarımızdan da doksan bir numaralı sayfada bulabilirsiniz. Bu parçayı kulaktan öğrenme yöntemleriyle öğreteceğim size. Tanıtacağım da. Yalnız sözlerini ve ölçü belirtecine uygun vuruşlarını çalışacağız. Vuruşlarını ritmik bir şekilde eşlik şeklinde de yaparak sözlerini zenginleştireceğiz. Notalarını ve blok flütle çalışılmasını bazı bilmediğimiz bilgiler olduğu için size bu sefer çalıştırmayacağım. Ama yedinci, sekizinci sınıflardan seviyesine uygun olduğunu düşünen arkadaşlarımız çalmak isterse çalmak için de gerekli bilgileri vereceğim. Şimdi parçamızı tanıyalım. Evet, orta hızla söylenen, ölçü sayısı beş sekizlik diye okunan ve buna uygun ölçü yapısı olan bir parça. Her dizeğimiz dizek sonundaki tekrar işaretlerinden anlaşıldığı gibi iki kez söylenip çalınacak. İkinci dizekte de görüyoruz karşılığı dizek başında olduğu için iki kez. Üçüncü dizeğimizde gene tekrar işaretleriyle parantez gibi içine alınmış iki kez. Dördüncü dizeğimizde gene tekrar işaretleriyle parantez içine alınmış gibi iki kez. Yani her dizek ikişer kez söylendikten sonra başa dönecek. İkinci sözler içinde ikişer kez söyleyip parçayı bitireceğiz. Ee, ölçü sayısına bakalım ilk önce. Ölçü sayısında birim alınan değer sekizlik nota değeri. Yani yarım vuruşluk nota değeri birim olarak alınarak her ölçüde bu nota değerinden beş tane olsun istenmiş. beş sekizlik ölçü sayısında. Bakalım ölçülere. Yarım, yarım daha bir. Dörtlük nota iki tane yarım içerdiği için iki sayarsak dört. Bir de tek başına sekizlik nota yarımı beş sekizlik burada bu şekilde oluşmuş. Diğer ölçüye bakalım. Yarım yarım bir.
Dörtlük nota iki sekizlik değer içerdiği için iki sayıyoruz. dört. Bir de susumuz var. Ee, görmemiş olanlar için, bilmiyor olanlar için sekizlik yarım vuruş değere sahip bir sus bu. Bununla beraber beş e, sekizlik vuruş etmiş oluyor. Evet, diğer ölçülerde bu birinci ölçüye benziyor. Buna bakalım. Yarım yarım bir, noktalı dörtlük nota, iki sekizlik içeren dörtlük notaya bir de nokta konulduğu için bir yarımda noktadan dolayı aldığı için üç yarım içeriyor. üç sekizlik değer içerdiği için noktalı dörtlük bu notayı üç sayacağız. dört, beş. Bu ve bunun gibi sekizlik nota değerleri birim alınarak oluşturulmuş ölçülerden oluşuyor. Hem de e, aksak ölçü olarak adlandırdığımız bir ölçü yapısı bu. E, çocuklar bunu vuruşlarına göre, ölçü yapısına göre vuruşlarını bir çalışalım. Ölçü yapısı iki artı üç, iki, üç, iki, üç şeklinde yer almış. Bunu da vur, e, elimizle sözlerini söylerken, solfejini yaparken şöyle bir vuruş yaparak takip edeceğiz. Aşağı bir, yukarı iki, aşağı üç, sağa dört, yukarı beş. Yani birinci vuruşu aşağı yukarı iki sekizlik değerde, ikinci vuruşu da üçgen yaparak üç sekizlik değerde uygulayacağız. Yapalım. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, pardon, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Buna uygun da ölçüleri tarayalım. Her ölçüde bu hareketi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Parça hızlı, zaman içerisinde üçgen yapmaktan yorulursak şöyle bir halde alabiliyor vuruşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Yukarı çıkışta iki kademe yaparak üçgenin sağa ve yukarı açılan kısımlarını böyle uygulayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Sözlerini söylerken yukarı iki kademe yaparak uygulamak daha pratik olacaktır. Şimdi ölçü sayısını, belirtecini ve ölçü yapısını, buna uygun vuruş şeklini çalıştıktan sonra parçanın içinde bilmediğimiz neler var başka bakalım. Örneğin fa notasının önüne bir diyez işareti konulmuş. Bu fa sesinin yarım ses bu parçada ince kullanıldığını gösteriyor. Blok flütle ilgilenip merak edenler için şuraya çizdim. Normal do pozisyonundayken üstten dördüncü delik fa parmağını kaldırdığınızda Fa sesi yarım ses inceliyor ve bu şekliyle parçada yer alıyor. Bunun önce bir pratiğini yapın. Yani e, kalın do pozisyondan sağ el işaret parmağınızı açarak üstten dördüncü deliği açık tutarak üfleyin. Sol, fa diyez, sol, fa diyez, mi, fa diyez, mi, fa diyez çalışmalarını yaptıktan sonra bu parça çalınabilir. Hemen arkasından burada bir sekizlik susumuz olduğundan bahsetmiştik. Yarım vuruş susacağımızı gösteriyor. Burada e, üç tane sekizlik nota değeri içerdiğini söylediğimiz noktalı dörtlük notamız var. üç e, vuruşa karşılık gelecek. E, hece bağımız var. Sesi, heceyi bir sesten diğerine kaydırmamıza yarayacak. Uzatma bağımız var. Aynı isimdeki notaları birbirine bağladığı için sürelerini uzatacak. Biz beş vuruş okuyacağız buraya. iki artı üç ayrı ayrı si, si, si değil de si diye beş vuruş okuyacağız. Başka da bir şey görmüyorum. Evet. Ee, izah edeceğim, parçayı tanıtacağım bölümler bunlar. Şimdi öğrendiğimiz müzik yazısı bilgilerinden sonra bir de sözlerine bakalım. Parçamızın sözleri sevgi içeriyor anlaşıldığı üzere. Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. İki kez söyleyeceğiz. Ocakta alev alev biz sevgi çiçekleri. İki kez söyleyeceğiz. Halay başı çek çek bizim halayı, tutuşan bu eller sarsın dünyayı. İki kez, iki kez. Başa dönüp ikinci söze geçtiğimizde suların mavisinde, yaprağın yeşilinde, barışın güneşinde biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı, tutuşan bu eller sarsın dünyayı diyeceğiz. Her sözü ikişer kez söyleyerek. Şimdi sözlerine de değindiğimiz, anlamını hissetmeye çalıştığımız parçamızın blok flütle melodisini çalacağım size. Bunu dinledikten sonra e, hatta belleğinizde yer edecek şekilde tekrarlarına dikkat ederek dikkatlice dinleyelim. Belleğinizde yer ettikten sonra e, şarkının sözlerini öğreteceğim sizlere.
Bir kez daha başa dönüp ikinci söz için aynı melodiyi bir kez daha çalacağız. Evet, müziğini size çaldım. E, müziğini belleğe yer ettikten sonra şimdi şarkının sözlerine geçelim. Seslerin incelik kalınlığına ve sürelerine dikkat ederek bölümler halinde tekrarlarla öğreteceğim ama bir baştan sona benden dinleyin. Sonra da bölümler halinde öğreteyim. Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Ocakta alev alev, biz sevgi çiçekleri. Ocakta alev alev, biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı. Halay başı çek çek bizim halayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Suların mavisinde, yaprağın yeşilinde. Suların mavisinde, yaprağın yeşilinde. Barışın güneşinde, biz sevgi çiçekleri. Barışın güneşinde, biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı. Halay başı çek çek bizim halayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı.
Birinci sözün sonunda bu kısım söylendikten sonra başa dönüp ikinci sözün sonunda da söylendiği için bu üçüncü ve dördüncü dizeklere nakarat diye de adlandırabiliriz. Şimdi şu vurgularda, vurgu işaretinde biraz daha önde söyleyerek buraya bir anlam katalım, biraz vurgulayalım. Ben söylüyorum, sonra tekrar işaretine uygun bir şekilde siz söylüyorsunuz. Hem parçayı normal yapısında söylemiş hem de benim söylediğim, ben söyledikten sonra sizin tekrarlarınızla parçayı öğrenmiş oluruz. Ben söylüyorum, siz söylüyorsunuz. Önce beni dikkatle dinleyin, sonra doğru bir şekilde söyleyin. Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Ocakta alev alev, biz sevgi çiçekleri. Ocakta alev alev, biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı. Halay başı çek çek bizim halayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Suların mavisinde, yaprağın yeşilinde. Suların mavisinde, yaprağın yeşilinde. Barışın güneşinde biz sevgi çiçekleri. Barışın güneşinde biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı. Halay başı çek çek bizim halayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tekrarlarımdan sonra sizin yaptığınız tekrarlarla da parçayı yukarıdan aşağı söyledik ve öğrendik. Şimdi parçayı söylerken, hatta bir kere daha beraber söylememizde yarar var. Parçayı söylerken e, vuruşlarını yapmaya özen gösterin. E, seslerini ve sürelere dikkat ederek söyleyelim. Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Ocakta alev alev, biz sevgi çiçekleri. Ocakta alev alev, biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı.
Halay başı çek çek bizim halayı, tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Suların mavisinde, yaprağın yeşilinde, suların mavisinde, yaprağın yeşilinde, barışın güneşinde biz sevgi çiçekleri. Barışın güneşinde biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı, halay başı çek çek bizim halayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Evet, siz aşağı yukarı üçgen ve aşağı yukarı yukarı iki kademe olarak da yapabilirsiniz. Evet çocuklar, parçamızı öğrendik. Parçamızı söylerken zorlanmayalım diye ben R sesinden birkaç ses daha kalın bir sesle söyledim. Siz sesinize uygun bir sesle söyleyebilirsiniz. Orijinal R sesinden, flütünüzden e, ses alarak da doğru tonda da söyleyebilirsiniz. Şimdi bu parçanın sözlerini hem söylerken hem de bir eşlik yapmaya ne dersiniz? Ölçü sayısına uygun eşlikleri şöyle yaparız. bir, iki, üç, dört, beş vuruşlarını iki elime dağıtıyorum. Yani çok gürültü çıkmasın diye ister kalemle, ister e, bacaklarınıza ellerinizi vurarak, ister bir kutu, bir e, kap üzerinde bu sesleri üreterek e, çalışabilirsiniz. Hatta evinizde bir ritim çalgısı varsa darbuka, tef, kudüm gibi onları da kullanabilirsiniz. Daha güzel olur. Şimdi e, beş sekizlik ölçü e, vuruşlarını iki elimize, sağ sol elimize şöyle yapalım. Sağ bir, sol iki, sağ üç, sol dört, sol beş. Bir daha gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Elimle de göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Sağ, sol, sağ, sol, sol. Sağ, sol, sağ, sol, sol. Evet, bu vuruşlarla parçamızı seslendirirsek çok daha güzel olacak. Deneyelim mi?
Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Dallarda çiçek çiçek, tarlada başak başak. Ocakta alev alev, biz sevgi çiçekleri. Ocakta alev alev, biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı. Halay başı çek çek bizim halayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. İkinci sözü söylerken artık iyiden iyiye vuruşlar uyumlu e, ve söyleyiş de güzel olsun. Dikkat edelim. Sula, suların mavisinde, yaprağın yeşilinde, suların mavisinde, yaprağın yeşilinde, barışın güneşinde, biz sevgi çiçekleri. Barışın güneşinde, biz sevgi çiçekleri. Halay başı çek çek bizim halayı. Halay başı çek çek bizim halayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Tutuşan bu eller sarsın dünyayı. Evet, parçamızın sözlerini eşlikli bir şekilde öğrendik. Bu güzel parçayı sık sık tekrar edelim. Sözlerini ezberleyerek repertuarımıza da katalım. Hatta solo ve koro şeklinde aile bireyleriyle de toplu olarak söyleyebilirsiniz. Müzikli günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.